Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Kütahya Merkez'den ve sektörün lider firması Parlak İnşaat'tan sesleniyoruz sizlere. Her zaman olduğu gibi yanımızda firmamızın kurucusu aynı zamanda sahibi beyefendi Rıza Parlak bulunmakta. Bakalım kendileri çalışmaları ve faaliyet alanlarıyla alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Rıza Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sinan Bey, nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz Rıza Bey. Bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza ve firmamız Parlak İnşaat'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederim.
Rıza Bey, çalışmamızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Uzun yıllardır inşaat sektörünün içerisinde büyüyen birisi olarak Kütahya'da markalaşma yolunda iyi ve emin adımlarla devam eden çalışmalarınızdan bahsetmeden önce ben ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize sizlere tanıtmak adına sormak istiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Rıza Parlak kimdir?
Rıza Parlak, Çorum Ortaköy doğumlu, bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir'de büyüme, İzmir Narlıdere'de, e, iki bin dokuzda Kütahya'ya yerleşmiş.
Evet.
Bu işte e, kendini kanıtlamaya çalışan biri. Öyle anlatayım.
Evet, uzun yıllardır bu sektörün içindesiniz. Yani çocukluğunuzdan beri uğraşıyorsunuz.
Tabii yaklaşık e, seksen yediden beri bu işin içindeyim.
Gayet güzel. Peki Rıza Bey, biraz hizmetlerimizi açalım o zaman, konuşalım. Parlak İnşaat'ı kaç yılında kurdunuz? Hizmetlerinizi anlatır mısınız bana biraz?
Parlak İnşaat'ı geçen yıl bu zamanda kurduk. Tam beşinci ayda kurduk. Daha önceki dönemlerde kendimiz çalışıyorduk ama tam böyle kendimizden emin olmadığımız için eksiklerimiz olduğunu düşünerek hep bir adım geriden geliyorduk.
Evet, acele etmediniz yani.
Acele etmedik. Biz e, tabii hep bu işin içindeyiz ama e, illaki bir eksiklerimiz olduğunu, bunu hep dikkat ederek biraz daha daha iyisini, aynen daha böyle e, güçlü olmak adına yavaş ve daha sağlam.
Emin adımlarla. Evet. Basarak devam ettiniz.
Aynen böyle.
Peki Rıza Bey, biraz hizmetlerimizi açacak olursak siz ne tip inşaat işleri yapıyorsunuz, taahhüt işleri yapıyorsunuz?
İnşaat taahhüt derken e, deyim yerindeyse anahtar teslim dediğimiz temelden çatıya kadar olan bölüm.
Evet.
Onun dışında dekorasyon, iç dekorasyon, e, dış montalama, kalıp işimiz, e, inşaat üzerine her türlü şeyi kendimizde, e, bünyemizde, aynı zamanda elemanlarımızla daha sağlam, daha güçlü olarak.
Yani inşaat sektörüyle ilgili, evet. Rıza Bey, inşaat sektörü önem arz eden bir sektör.
Evet.
E, malum Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde yaşayan bir ülkedeyiz.
Evet.
Özellikle Kütahya bu anlamda hassas bir bölge ve noktadayız.
Evet.
Bu anlamda inşaat yaparken hizmetlerinizin içerisinde en önem verdiğiniz konular nelerdir?
En önemli konu verdi, verdiğimiz konu Daha sağlam ve daha saat, sıhhatli binalar yapmak. Bununla ilgili bizim mimarlarımız, mühendislerimiz bize daha iyi veya beraber çalıştığımız kişiler daha iyi yönlendirip da eksiklerimizi daha iyi bir şekilde yapıp teslim etme.
Evet. Teslim etme. Bunlar zaten en...
Daha yaşanabilir, daha güvenli konutlar kurmak.
Peki ne tip konutlar yapıyorsunuz? üç artı bir mi, iki artı bir mi?
Ağırlıklı bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir. Burası Kütahya bölgesi olduğundan dolayı e, ister istemez soğuk memleket olduğundan dolayı mümkün olduğunca ısınması kolay.
Isı yalıtımına özellikle önem veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen ısınması, yani dairelerin küçük olması ısı, yani ısınmalarından daha tasarruf.
E, tasarruflu oluyor.
Aynen, hem bütçeye göre hem de imkana göre.
Evet. Peki malzemeler alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Malzemeleri tabii ki T S E belgeli olmayan hiçbir malı kullanmıyoruz.
Kullandığınız malzemeler kaliteli malzemelerdir muhakkak. Kullanmıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bunlar da önem verdiğiniz konulardan biri.
Aynen. Aynen.
Peki bölgede yalnız değilsiniz. Sizin dışınızda birçok meslektaşınız söz konusu.
Evet.
Bu anlamda hizmet alacak bir kişi veya kurum neden Parlak İnşaat'ı tercih etmeli?
Neden parlak inşaatı tercih etmeli? Daha güvenli, daha yaşanılabilir bir konut istiyorlarsa tercih ederler.
Bizi tercih etsinler diyelim.
Yani.
Bir de tabii vermiş olduğunuz taahhütleri yerine getirmek, zamanında teslimatlar.
Tabii tabii. En önemli şey o zaten. En önemli şey. Bizim zaten güvene dayalı şu anda sözleşmeli tabii ki mutlaka işlerimiz var ama güvene dayalı, sözlü yaptığımız işler bile var.
Evet. Peki Rıza Bey, kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz şu anda?
Şu anda uzman kadro e, genelini toplarsak iş güvenlikçimiz, mühendisimiz, mimarımız, çalışanlarımız toplam dokuz ile on iki arası sabit.
Tabii bu inşaat zamanlarında artış olabiliyor ekibinizde.
otuz kişiye kadar çıkabiliyor. En düşük aynen dokuz kişiden başlıyor, otuz kişiye kadar yükselebiliyor iş durumuna göre.
Gayet güzel. Gayet güzel. Peki Rıza Bey, gelmiş olduğunuz noktada çocukluğunuzdan beri bu işin içerisindesiniz.
Evet.
Hedeflerinize, hayallerinize ulaştınız mı? Planlarınızda neler var?
Daha ulaşamadım. Daha ulaşamadım. Bir kendimde eksikler gördüğümden dolayı bir beş yıl daha eksiklerimi tamamlama, daha iyi bir hizmet vermek adına.
Evet. Yani inşaat sektöründe daha iyi hizmet anlamında
Aynen. Çünkü daha eksiklerimiz var. Genelde de var. Biz tabii ne kadar iyiyiz desek bile bir eksiklik var.
sizde zaten bir mütevazi hava var. Çünkü sürekli her kelimenizde çok acele etmiyoruz, emin adımlarla ilerliyoruz diyorsunuz.
Allah razı olsun. Evet. Aynen. Aynen.
Bu konuda da ben sizi tebrik ediyorum. İnşallah başarılı olursunuz.
Allah razı olsun.
Peki toparlayacak olursak son olarak ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek parlak inşaatı tercih etmiş kişi veya kurumlara, Kütahya halkına son sözleriniz neler olacak?
Evet. Bizi tercih etmeye devam etsinler. Eminim ki bundan sonra daha iyi şartlarda, daha iyi evlerde oturacaklar.
Gayet güzel. İnşallah diyelim.
İnşallah. Tabii ki.
Ee, Rıza Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Ülkemize, Kütahya'ya kattığınız değerlerden dolayı sizi tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederim bizi ziyaret ettiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere Kütahya merkezden, şu anda Kütahya Kalesi'ndeyiz. Ee, sektörünün tabi lider firması Parlak İnşaat'tan Beyefendi Rıza Parlak'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.